Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sizler için Sefirin Kızı dizisinden yepyeni paylaşımları sizlerle paylaşacağız. Sefirin Kızı dizi ekibi akşam yemeğine çıktılar ve o anları fotoğraflara yansıttılar. Şimdi biz de fotoğrafları sizlere sunmaktayız. Engin Akyürek'in ve Neslihan Atagül'ün başrollerini canlandırdığı Sefirin Kızı dizisi sezon finali yapıyor. Bakalım sezon finalinde bizi nasıl bölümler bekleyecek? Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Sizlere iyi seyirler. Diziyi izliyor ve beğeniyorsanız kanalımızı izleyip takipte kalmayı unutmayın ki yeni haberler, fotoğraflar, kamera arkası setten çekimler geldikçe sizleri bilgilendirelim. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.